Merhaba arkadaşlar. Bu videoda havaalanında çok işimize yarayacak kelimeler öğreneceğiz. Ayrıca hem yolcu olarak çok kullandığımız hem de çalışanlar tarafından sıkça duyabileceğimiz onar cümle öğreneceğiz. Önce en kullanışlı kelimeler, sonra da bizim yolcu olarak kullandığımız cümleler, en sonda çalışanların sıkça kullandığı cümlelerden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk kelimemiz departure. Bu kelime uçağın kapıdan ayrılıp uçması anlamına geliyor. Arrival, gelen veya inen uçuşlara denir. Bu iki kelimeyi genelde uçakların iniş ve kalkış saatlerini yazan ekranlarda görürüz. Departures ekranında kalkış saatleri, Arrivals ekranında da iniş saatleri yazılır. Gate kapı demek, yani uçağa bindiğimiz kapı. Booking. Book kelimesi fiil olarak rezervasyon yaptırmak anlamına gelir. Book kelimesini en çok ticket yani biletle birlikte duyarız. Booking a ticket bilet rezervasyonu yaptırmak demek. Beşinci kelimemiz baggage claim. Baggage claim uçaktan indikten sonra bagajımızı veya valizimizi aldığımız yere denir. Lost and found kayıp buluntu eşya bürosu demek. Tabii ki burası bir eşyamızı veya bavulumuzu kaybettiğimizde bize yardımcı olan büro. Overhead compartment koltukların üstündeki el bagajı dolaplarına denir. Seat belt emniyet kemeri demek. Boarding pass uçuş kartı demek. Şimdi gelelim bilet çeşitlerine. One way ticket tek yön bilet, return ticket dönüş bileti ve round trip ticket de gidiş dönüş bileti demek. Ve gelelim yolcuların çok sık kullandığı on cümleye. İlk cümlemiz Where is the check-in counter? Yani check-in gişesi nerede? Check-in gişesi de bavulumuzu teslim ettiğimiz ve uçuş kartını aldığımız yer. İkinci cümle Can I change my flight? Yani uçuşumu değiştirebilir miyim? Üçüncü cümle Can you help me find my gate? Yani kapımı bulmakta bana yardımcı olabilir misiniz? Genel olarak can you help me'yi yardım istediğimiz başka alanlarda da kullanabiliriz. Dördüncü cümle What is the baggage allowance? Yani bagaj hakkım nedir? Bu cümleyi de maksimum bagaj ağırlığımızı öğrenmek için kullanırız. Beşinci cümle Can I take liquids in my carry-on? Yani el bagajıma sıvı alabilir miyim? altı. Can I have a pillow veya blanket? Yani yastık veya battaniye alabilir miyim? Tabii ki de can I have ile başlayan soruları da bir şey almak istediğinizde kullanabilirsiniz. yedi. Can I get a boarding pass please? Yani bir uçuş kartı alabilir miyim lütfen? Sekizinci cümlemiz Can I exchange currency here? Yani burada döviz bozdurabilir miyim? dokuz. What is the boarding time? Yani yolcu alımı ne zaman? Ve onuncu cümlemiz I would like to report a lost item. Yani bir kayıp eşya bildirisi yapmak istiyorum. Evet, eğer havaalanına gidersek muhtemelen uçağa binene kadar bu on cümleyle kendimizi idare edebiliriz. Şimdi gelelim çalışanlar tarafından en çok duyabileceğimiz cümlelere. İlk cümlemiz What gate is your flight departing from? Yani uçuşunuz hangi kapıdan kalkıyor? iki. Would you like some assistance with your luggage? Yani bagajınız için yardıma ihtiyacınız var mı? üç.
Boarding will begin in twenty minutes. Yani yolcu alımı yirmi dakika içinde başlayacak. Yani en geç yolcu alımına yirmi dakika sonra başlayacak. Muhtemelen daha erken başlayacak. Bu yüzden böyle bir anons duyduğumuzda dikkatli olmamız gerekiyor. Dördüncü cümlemiz: Your flight is now boarding. Yani uçağınız yolcu alımına başladı. Tabii ki bu cümleyi duyduğumuzda koşa koşa kapımıza doğru gitmemiz gerekiyor. beş. Your flight has been cancelled veya delayed. Yani uçuşunuz iptal edildi veya ertelendi, yani rötar yaptı. Bundan sonraki cümlelerin çoğunluğunu muhtemelen uçağın içinde duyacağız. altı. Please fasten your seatbelt. Yani lütfen emniyet kemerlerinizi takın. yedi. We have landed. Yani iniş yapıldı. Sekizinci cümlemiz. Can you place your carry-on under the seat or in the overhead compartment? Yani el bagajınızı sandalyenin altında veya başüstü bölmesine yerleştirebilir misiniz? dokuz. We apologize for the inconvenience. Yani verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Ve son cümlemiz. Can I assist you with anything veya anything else? Yani herhangi bir konuda veya başka bir konuda yardımcı olabilir miyim? Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Umarım bu videoda öğrendiğiniz kelimeler ve cümleler size havaalanında çok yardımcı olur. Bu arada dizilerden de İngilizce öğrenmek isterseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.